Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid nokta com yorumcunuz Ceysu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hedefime ulaşacak mıyım açılımı yapmak istiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor. Kupa onlusu, kupa kraliçesi, tılsım kralı ve mahkeme kartı. Arkadaşlar, şu anda bir kişiden bir destek almış olabilirsiniz iş hayatınızla ilgili. Burada diyor ki sizler kariyerinize, işinize çok bağlı ve aslında severek yaptığınız bir işte çalışıyorsunuz birçoğunuz. Ve burada bir kişinin desteği var ki sizi ayakta tutuyor. Bu kişi sizlere çok güvenen bir kişi, bakın arkadaşlar. Ve mahkeme kartıyla iyi ya da kötü yaptığınız her şeyde sizin yaptığınız şeylerde arkanızda duran bir kişi olduğunu söylüyor. Belki bu kişiye karşı hala bir güven probleminiz var. Sizi gerçekten bu işte destekliyor mu ve size karşı düşüncesi ne? Patronunuzun, yöneticinizin, iş arkadaşınızın, beraber iş yürüttüğünüz kişinin. Burada diyor ki mahkeme kartıyla bu kişi tarafından destekleniyor ve seviliyorsunuz. Her koşulda bu kişi sizinle çalıştığı için mutlu gözüküyor. Bakın lütfen dikkat edin. Kılıç sekizlisi, tılsım ası, tılsım onlusu ve değnek e, prensi. Şimdi bazı konularda eliniz kolunuz bağlı hissediyor olabilirsiniz. Burada birçoğunuz bakın bir para haberi bekliyor olabilir. Sanki size gelmesi gereken bir durum var ve tam anlamıyla size ulaşmıyor gözüküyor. Sizler bütün çabayı veriyor ama madem öyle emeğimin karşılığını neden alamıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada diyor ki değnek prensi kartıyla son yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Son bir proje, son bir e, durum, son bir bir şeyin ucundan tutmanız gereken bir olay. Burada diyor ki bu son olayı yaptıktan sonra size istediğiniz para haberinin geleceğini ve tılsım onlusuyla da biraz rahatlayacağınızı görüyorum. Buraya lütfen dikkat edin. Yapmanız gereken, bitirmeniz gereken bir iş varsa bunu lütfen bitirin diyor. Çünkü buradan size kar sağlayacak bir durum var arkadaşlar. Bakalım. Kılıç onlusu, değnek dörtlüsü, değnek kraliçesi ve tılsım dokuzlusu. Burada bazılarınız işten ayrılmış olabilir arkadaşlar. Daha yeni ama böyle. Ya bir işten ayrılmış ya da işte bir olumsuzluk yaşamış. Burada diyor ki aslında bur- buranın içerisinde bakın arkadaşlar bir kişinin parmağı var diyor. Bir kadın figürünün. Burada kendine çekmek için olayları bazı durumlar dönmüş. Ama burada bakın değnek dörtlüsü ve tılsım dokuzlusu ile burada her ne olduysa buranın sizin lehinize olacağını söylüyor bakın. Burada bir durum var. Sanki sizler bir haksızlığa uğramışsınız, bir durumun içerisinden geçiyorsunuz şu anda. Ve sizin, bakın arkadaşlar beni dinleyenler birçoğunuz şu an üzgün, kırgın ve bir şeylerin içinden çıkamıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Beni dinlerken bile gerçekten kırılmış ve bir olumsuzluk yaşamış görüyorum bazılarınızı. Burada diyor ki kariyerinizde bir sıçrama yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve aslında bu her kim burada bir durum yaptıysa arkanızdan kendi için bir durum dönmüş. Sizin diyor bakın uğradığınız haksızlık düzeltilecek. Burada kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Tılsım dokuzusu kartıyla emeklerinizin karşılığını alacağınızı ve aslında bu durumun içerisinden de dokuzu bir vadede çıkacağınızı görüyorum. Sizlerin bakın arkadaşlar hayatınızda öyle bir dönem geliyor ki birçoğunuz için beni dinleyenler bir zenginlik dönemine gireceksiniz. Maddi refahın olduğu ve paranın akışının olduğu bir dönem geliyor sizin için, buraya dikkat edin. Sadece burada bir olumsuzluk yaşanmış ama o olumsuzluk sizin önünüzü açmış. Ya burada işten çıkmışsınız, yeni bir iş bekliyor size, ya da burada işte bir haksızlık olmuş ve sizin hayrınıza dönüyor burası arkadaşlar. Burada lütfen bu her ne üzüntüyse burada bu üzüntüyü durdurun. Çünkü bu sizin için olmuş gözüküyor. Sizin iyiliğiniz için diyor. Bakalım. Kılıç üçlüsü bakın arkadaşlar yine attı. Deli kartı, tılsım prensi ve güç kartı. Arkadaşlar burada her ne durum yaşandıysa bu üzüntü bitecek. Yine üzüntünün üzerine üzüntü attı ama bitişin üzerine attı. Burada deli kartıyla yeni bir başlangıcınızın olacağını, eğer işten çıktıysanız yeni bir işe giriyorsunuz. Burada bir haksızlığa uğradıysanız da burada kendiniz kendinizi ön plana çıkaracaksınız ve bakın hak yerini bulacak diyor. Tılsım prensiyle Sizlerin ne kadar çalıştığınızı ve ne kadar emek verdiğinizi görüyorlar. Sizin kimseye kendinizi ispat etmenize arkadaşlar ihtiyacınız yok güç kartıyla. Sizler de bunu bildiğiniz bir noktadasınız ama sanki ummadığınız bir yerden bir durum yaşamışsınız. Bu sizi üzmesin diyor. Bakın güç kartıyla yeniden güce geleceğinizi ve burada hiç işi olmayanlar da bir yerlerden atama iş bekleyenleri de bakın arkadaşlar burada bunu da söylemek geldi içimden. Çok böyle seveceğiniz, güçlü, sizin için iyi olacak ve gelecek vadeden bir kariyer planına girebilirsiniz. Burada diyor ki beklediniz, beklediniz, üzüldünüz ama burada artık kapı sizin için açılıyor. Arkadaşlar bu desteği seçenler kariyer anlamında bazı zorluklar yaşamış olabilir. Burada sizi bekleyen güzel haberlerin olduğunu ama bir olumsuzluktan sonra önünüzün açıldığını söylüyor. Sizler şu an hiç hak etmediğiniz bir olumsuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Burada diyor ki sadece diyor sürecinize güvenin çünkü sizin için e, olması gereken oluyor diyor. Evet, devam edelim. Değnek kralı, e, kılıç altılısı, ölüm kartı ve değnek üçlüsü. Arkadaşlar zorunlu olarak bir yerden bir yere rotasyon olduysanız ya da istemediğiniz bir yerde çalışıyorsanız, şu anda gitmek durumunda kaldıysanız bakın burada bir zorunluluk veriyor kariyer anlamında. Yapmak istemediğiniz bir işi yapmış olabilirsiniz. Şu anda e, istemediğiniz bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Bitiş veriyor ölüm kartıyla net bir şekilde. Burada diyor ki burada bir strateji oldu ve aslında bunu deneyimlemeniz gerekiyordu. Ve şu anda bu durumun içerisinden çıkacağınızı ama bundan sonraki süreçte de değnek üçlüsü kartıyla adımlarınızı artık çok geriye dönerek atacaksınız. Çünkü buradan bir böyle olumsuzluk almışsınız arkadaşlar. Ve burada diyor ki buraya çok takılı kalmayın. Kariyer anlamında bakın arkadaşlar bir de şunu da söyleyeceğim gördüğüm için. Sizler böyle biraz da gözünüz kapalı bazı şeylere tamamen güvenerek ilerliyor olabilirsiniz. İş kariyer anlamında birkaçınız için söylüyorum. Burada diyor ki bir şeyler oldu. Her düşünceyi aklına tut. Olumsuz olma ihtimalini de tut diye burada bazı olumsuzluklar yaşandı ve bitti diyor. Şimdi burada biraz önünüzü görün diye ve kendinizi tamamen buraya adamayın diye bazı durumlar yaşanmış. Ve sizlerin aslında hayatınıza bir dönüm noktası yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar birçoğunuz için. Bakalım neler olacak peki? Kılıç dörtlüsü, kupa ikilisi, kılıç kraliçesi ve kupa prensi.
Arkadaşlar, insanlar istese de istemese de sizlerin o kadar güzel bir dileği, isteği var ki o sizin avucunuza gelecek arkadaşlar. Burada bu istek sizin avucunuza gelecek. Sizler yattığınız yerde düşünüyorsunuz, bir işin içinden çıkamıyorsunuz. Kupa ikilisi kartıyla siz böyle sinirlenmeden, kızmadan, bir şeyleri konuşmadan o sizin avucunuza gelecek, hak ettiğiniz şey avucunuza. Çünkü Kupa Prensi ile ne kadar bakın kariyer anlamında sevdiğiniz işte olduğunuzu ve gerçekten de bir işi yapabilme gücünüzün yüksek olduğunu görüyorum. Burada diyor ki sadece lütfen sabırlı olmanız ve sürecinize güvenmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, lütfen bulunduğunuz ortamda kimseyle tartışmaya, zıtlaşmaya girmeyin. Sizi süreç ne kadar yorarsa yorsun, ne kadar üstünüze gelirse gelsin, ne kadar haksızlık yapılırsa yapılsın, hiçbir şey yapmayın diyor. Kupa Prensi ile sadece hakkınızı almayı bekleyin. Sadece doğrunun yanlışın ayrışmasını ve eğer boştaysanız şu anda bu teklifin size gelmesini bekleyin diyor. Bakalım kaçlı bir vadede kariyer anlamında bir düzelme olacak. İmparatoriçe, e, Kupa Beşlisi, Değnek Yedilisi ve Dünya Kartı. Arkadaşlar üçlü bir vade veriyor. üç saat, üç gün, üç hafta içerisinde burada bir bocalama yaşayacaksınız ama sonra düzeliyorsunuz. Üçlü bir vade vermiş sizin için. Dünya kartıyla da bakın arkadaşlar birçoğunuz da seviye atlayacak. Burada diyor ki size, sizin hiç ummadığınız bir yöne götürüyor hayat sizi kariyer anlamında. Sizler aslında buradan bazı şeyleri almayı beklerken size farklı kapılar açılıyor. Ve bu kapılar bu engebeli yollardan geçiyor diyor. Bakın arkadaşlar, gördüğüm için şurada bunu söylemem gerekiyor. Sizlerin yolu dümdüz bir yol değil arkadaşlar. Kariyer anlamında, maddiyat anlamında. Beni dinleyenler arasında benim işim çok iyi gidiyor, ne olacak diye dinliyorum diyenleriniz maalesef çok az. Burada diyor ki sizlerin yolu engebeli ve sizler zorlukları aşarak belli bir yerlere gelip hak ettiğiniz her şeyi elde edeceksiniz. Ama burada değnek yedilisiyle uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten birçoğunuz da beni dinlerken şunu diyor olabilir. Zaten ben uğraşmadan hiçbir şey elde etmedim. Evet, bu zamana kadar uğraştınız ama artık sadece sürecinize güvenmeniz gerekiyor. Bakın burada dünya kartıyla tamamlanma zafer veriyor artık size. Avucunuza gelecek diyor istediğiniz her şey.
İnsanlar görmese de bakın sizi diyor adalet görüyor, hak görüyor. Sizin için görmesi gereken görüyor size. Sizin nasıl çabaladığınızı, neler yaptığınızı, enerjiniz her yere yayılıyor diyor arkadaşlar. Lütfen kendinize, çalışma prensiplerinize ve yaptıklarınıza güvenin. Bu zamana kadar verdiğiniz emekler boşa değildi arkadaşlar. Ve bunların karşılığını alacağınızı görüyorum. Şimdi tarotun size mesajı nedir? Bir de bunu açalım. Kupa dokuzlusu, e, kupa kralı, denge kartı ve değnek ası. Arkadaşlar size bu haber geldikten sonra bu para haberi ya da bu kariyer haberi, sizler bir şeye yatırım yapacaksınız. Ya da birçoğunuz şu işi alayım, şunu yapacağım dediğiniz bir durum varsa, kendinize bir şart koştuysanız bunu gerçekleştireceğinizi görüyorum. Bakın istediğiniz her şeye kavuşacağınızı ve bu konuda da gerçekten hak ettiğinizi bildiğinizi görüyorum. Ben hak ediyorum, işte hak ettiğimi aldım diyeceksiniz. İşte benim hayatım. Ve dengede kalarak bundan sonraki süreçte daha dikkatli olup sorunlar yaşamayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Burayı atlattıktan sonra bir yıl içerisinde işle ilgili bir problem yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bir yıl diyor size. Bakın burayı atlatın. Bir yıl sizin hayatınızda işle ilgili bir problem olmayacak ve kendinizi garantiye almış olacaksınız. Şimdi melek kartlarından bir kart seçelim. Bakalım sizi kariyer anlamında neler bekliyor? Aşk. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Arkadaşlar birçoğunuz işin kariyer anlamında aşk geliyor olabilir. Bakın kariyer yoluyla, iş yoluyla, iş aşkları, bazı aşklar geliyor olabilir. Aşk kartını verdi. Bir kart daha alıyorum. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Diyorum arkadaşlar birçoğunuz böyle kendinizi buraya bağlamış olabilir. Tamamen çok güveniyor olabilir bu insanlara, bu ortamlara. Bazı şeylerden özgürleşin diyor ve kendi hayatınızın iplerini elinize alın diyor. Bir kart daha alıyorum. Araştır. Farklı seçenekler dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor. Arkadaşlar burada biraz dikkat edin ve aynı zamanda da hayatınızdaki durumların olumsuzluklarına odaklanmayın diyor. Her ne oluyorsa sizin için diyor aslında görmeniz gereken farklı bir yönü var ve onu görmeye çalışın diyor kartlarınız. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere. Arkadaşlar ben melysid nokta com yorumcunuz Ceysu. Benden açılım almak isterseniz melysid nokta com'dan bana Ceysu ismiyle ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.